Anneciğim Yiit ne yaptı sana?
D.
Yiit sarıldı mı sana anneciğim? <laughs> Öptü mü anneciğim seni Yiit? Sıcak mıymış? Yiit ne yaptı anneciğim sana? Yiit ne yaptı sana Yiit?
D.
Öptü mü seni? Sarıldı mı sana? Sarıldı mı Yiit anneciğim? Sarıldı. Öptü mü? Öptü. <laughs> Sen de Yiğit'i öptün mü? Nasıl öptün? Nasıl öptün anneciğim? Sen öpmedin mi? Öyle mi öptün anneciğim? Elini tuttun mu anneciğim Yiğit'in? Tutmadın, sadece öptün. Sarıldı mı anneciğim Yiit sana? Sarıldı mı?
Abartma, tamam abartma.
Çekiyorsun tamam demedim.
Mama. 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 Mama.
Mama mı yiyeceksin anneciğim sen? Al sana mama. Güzel mi mama?
Hey.
Üfle anneciğim mama yerken sıcak. Heh, üfle.
Sor bakalım Yiğit'le yemek yemişler mi? Mama yemişler.
Anneciğim sen Yiğit'le mama yedin mi?
Mama.
Yiğit'le yedin mi mama? Ne yedin? Mama yemedin anneciğim Yiğit'le. Yemedin. Oynadın mı? Yiğit'le oynadın. Koştunuz mu? Hı? Sen saklandın mı Yiğit'ten? Saklandın sonra C E yaptın sonra. Evet. Yiit ne yaptı? Yere mi yattı anneciğim Yiit? Yere yattı. Sonra sen de yattın mı yere?
Lan.
Yerleri süpürdünüz mü beraber? Evet. Ve anne ne dedi? Kalk Oykusel. Dedi değil mi? Oykusel yaramazlık yaptı çünkü. Anne ne yaptı Oykusel yaramazlık yapınca? Ne yaptı anne? Anne ne dedi? Oykusel yaramazlık yapma dedi değil mi? Nasıl söyledi anne? Elini ne yaptı? Mama ver. Yaptı değil mi? Oykusel. Yaramazlık yapma lütfen. Evet. Sonra kimi gördük anneciğim biz başka?
D.
Yiğit'ten sonra. Yiğit'ten başka kimi gördük? Tunahan'ı mı?
Da.
Tunahan dedik değil mi anneciğim? Çağırdık mı Tunahan'ı?
A.
Şimdi inme gelecek yemin ediyorum bana.
Nasıl çağırdın anneciğim sen Tunahan'ı? Tunahan'ı nasıl çağırdın anneciğim? Dur ben alayım. Heh, aldın mı? Tunahan'ı nasıl çağırdın? Tunahan! Dedin mi Tunahan diye? Sakladın mı anneciğim mamayı?
Oynadın. Aa, mama nerede? Orada mı? Saklamış. Bana bir tane burun verir misin? Ham yapayım. Burun ver, burun. Burun yiyeceğim ben. O Öyküsel'in maması. Bana burun verir misin bir tane? Ver burnunu yiyeyim. Burnunu. Burnun. Ham. Ver burnunu yiyeyim. Anneciğim bu burun mu? Kandırdı beni. Burnunu ver yiyeyim. Burnunu. Ham. Ver yiyeyim. Vermeyeceksin mi? Vermeyecek misin? Verme. Üzülürüm. Uğur de bir kere. Uğur. Baba de. Ah, Öyküsel'in dili kocaman. Baba de.
Ba.
Uğur.
U.
Gülçin. Ay, Gülçin'e gelince mi hihi oldun anneciğim? Ben diyorsun ya. Çirkin olan. Kocaman ses. Çıkartayım seni orada. Doydun mu sen? Mama istemiyor musun? E tamam, o zaman orada oturman gerekiyor. O ne öyle anneciğim? Sıcak mıymış? Hayır canım, sıcak değil artık. Yapma öyle, çok çirkin. Hiç güzel değil. Hayır. Ver onu bana. Çabuk ver onu bana. Çabuk. Kızım oraları koyup koyup yenmez ama o. Komik değil. Hayır. Bence komik değil. Ha, ham yap. Oraya koyma annem, pislenir öyle. Pislenir değil mi annem? Ne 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 ne. Ne oldu?
Da.
Nazlı uyumuş. Tamam. Tatlım. Tamam sustum anneciğim. Nazlı uyumuş değil mi? Tamam sustum. Sen de sus. Nazlı uyumuş. Dede nerede Öyküsel?
Ne?
Gitti mi dede? Gitti. Dede gitti mi? Sen dedeye öpücük verdin mi giderken? Evet. Bay bay yaptın mı? Yaptım.
Ham yap. Ham. Sen ye. Ham.
Ah.
Üflüyorum sıcak. Tamam, soğudu, yiyebilirsin. Ağzındakini bitir, ondan sonra ye. Pis değil anneciğim o. Pis değil anneciğim. Ekmek pis olur mu?